Kanal S TV ekranlarından herkese mutlu akşamlar. Biliyorsunuz ki sizlere her akşam bu saatlerde trafik yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Son iki gündür sizlere Atatürk Bulvarı'ndaki o trafik yoğunluğunu anlatmak üzere karşınıza geçiyoruz. Biliyorsunuz ki iki gün önce Gençlik Parkı'nın o mevkisinde sizlere canlı yayınımızı gerçekleştirmiş ve oradaki trafik yoğunluğunu sizlere aktarmıştık. Dün Baruthane Köprüsü'nün olduğu bölgeden sizlere yayınımızı gerçekleştirmiştik ve an itibariyle şu anda Atakum ilçesinin Denizevleri Mahallesi'nde bulunan üst geçidindeyiz ve buradaki trafik yoğunluğunu sizlere aktarıyoruz. Her geçen gün biraz daha Samsun'daki trafiğin çekilmez hale geldiğini sizler de an itibariyle görmüş bulunmaktasınız. Samsun'da trafik yoğunluğu devam ediyor. Yaklaşık yarım saat öncesinden başlayan trafik etkisini an itibariyle arttırmış durumda. Şu anda yavaş akan bir trafik söz konusu. Birazdan arkamdaki ışıkları da sizlere göstereceğim. Buradan araçlar gelmeye devam ediyor ve gelmeye devam eden araçların yanı sıra şu anda görmüş olduğunuz, tam ekranda görmüş olduğunuz ışıklardaki trafiğin de sonu görünmüyor aslında. Bunu da sizlere belirtelim. Oradan da araç trafiği hızlıca gelmeye devam ediyor görmüş olduğunuz gibi. Şu anda biz Atakum ilçesi Denizevleri Mahallesi'ndeki trafik yayınımızı sizlere gerçekleştiriyoruz. Samsun'da yoğun trafik bu saatlerde her geçen gün, her gün olduğu gibi bugün de devam ediyor. Biraz da ilk adımdan gelen trafiği sizlere aktardık. Biraz da diğer tarafı sizlere göstereceğim. An itibariyle şu anda burada yeşil ışık yanmasına rağmen görmüş olduğunuz gibi trafik yoğunluğu etkisini arttırmış. Yoğun trafik Samsun'da devam etmekte. Bunu da sizlere bilgisini vermiş olalım. Yeşil ışığın yanmış olmasına rağmen trafikteki araçlar ilerlemekte güçlük çekiyorlar. Bunun yanı sıra biliyorsunuz ki Atatürk Bulvarı'nda otobüslerin ve minibüslerin çok sıklıkla sağ şeritte durup burada yolcu indirip indirme durakları var. Bu anlamda trafiğin sıkışmasının bir sebebinin de bu olduğunu sizlere belirtelim. Bunun yanı sıra şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi burada herhangi bir aslında böyle bir etkisi olmamasına rağmen dörtleri yakıp yolun sağ şeridine çekip bekleme yapan bir araç var görmüş olduğunuz gibi. Bu da aslında küçük bir sorun gibi görünse de aslında trafiği büyük ölçüde engel oluyor. Sağ şeritte bulunan az önce görmüş olduğunuz gibi araçlar sola sinyal verip orta şeride geçmek için fırsat kolluyor aslında, görmüş olduğunuz gibi. Aslında bu da ve çift sıra parklanmalarda Samsun'daki trafiğin kilitlenmesine, trafiğin aksamasına sebebiyet veriyor. Bunun yanı sıra bununla birlikte 100. Yıl Bulvarı'nda hatta sizlere bununla ilgili haberlerimizi yapmıştık. 56'lar Caddesi'ndeki çift sıra parklanmaları ve Aziziye Caddesi'ndeki, yani Gazi Devlet Hastanesi'nin o yol üzerindeki çift sıra parklanmaları sizlere çok kez haber yapmıştık samsungazetesi.com adreslerinden. Çift sıra parklanmalarda Samsun'daki trafiğin kilitlenmesine, araçların geçiş yaparken zorlanmasına, hatta ambulansların güçlük çekmesine sebebiyet veriyor. Aslında durumda bundan ibaret. Trafik polisi ekipleri bununla ilgili çalışmalarını sürdürüyor. Çift sıra parklanma yapan araçlara cezai işlemleri uygulamak adına çalışmalarını sürdürüyorlar. Mesela şu anda an itibariyle burada yeşil ışık yanmasına rağmen tam burada görmüş olduğunuz bir kamyon dörtleri yakıp yolun sağ şeridinde durmuş durumda. Sağ şeritten gelen araçlar an itibariyle sola sinyal verip orta şeride geçmek için uğraş veriyorlar. Otomatik olarak burada yol iki şeritli bir yol haline geliyor. Bu da trafiği büyük ölçüde etkiliyor diyebiliriz sizlere. Görmüş olduğunuz gibi trafik burada bir anlamda sıkışmış durumda, görmüş olduğunuz gibi. Dün de sizlere bahsetmiştik. Işıkların bazı bölgelerde çok uzun yanmasından şikayetçi olan vatandaşlar bazı bölgelerde çok kısa yanmasından dolayı bir ışığa 3 kez takılıyorlar. Dün Baruthane Köprüsü'nden yapmış olduğumuz yayında uzayan trafik, onlarca metre uzayan trafik, onlarca aracın olduğu trafikte araçlar bir ışıkta geçemezken yaklaşık aynı ışıkta 3-4 kez beklemek zorunda kalıyorlar. Bu da Samsun'daki bir trafik sorununun daha yaşandığı anlamına geliyor. Görmüş olduğunuz gibi tam bu saatlerde Atakum'da yaşanan trafiği sizlere an beyan aktarıyoruz. Hafta sonu yaşanan trafikten de bahsetmek gerekiyor. Tabii yayalara da burada antiparantez açmak gerekiyor. Yeşil ışık sürücülere yanmasına rağmen görmüş olduğunuz gibi yayalar da aldırış etmeden geçişlerini yapıyorlar. Aslında bu da hem yayalar için hem sürücüler için büyük bir problem haline gelebiliyor. Bazen bunun da sizlere bilgisini vermiş olalım. Atakum'dan İlk Adım istikametine giden yolda yoğun bir trafik olmamasına karşın İlk Adım'dan Atakum istikametine giden Atatürk Bulvarı'nda trafik yoğunluğu her geçen gün arttığını, özellikle son 2 haftadır da yoğun bir trafiğin olduğunu sizlere söyleyelim.
Hafta sonu yaşanan trafiği de sizlere samsungazetesi.com adreslerinden belirtmiştik. Zaman zaman azalan, zaman zaman artan şu anda bu trafikte aslında araçların şu anda görmüş olduğunuz gibi hızla gelmeye devam ettiğini belirtelim sizlere. Yoğun bir akım var Atakum'a doğru. Hafta sonundan bahsediyorduk. Hafta sonu Samsun'un ana arterlerinde ilk adımda Kilise Kavşağı'nda, Gençlik Parkı'nda, İlyasköy Kavşağı'nda yoğun bir 100. Yıl Bulvarı'nda yoğun bir trafik oluşmuştu. Aynı zamanda Atakum'da Adnan Menderes Bulvarı'nda, Atatürk Bulvarı'nda, İsmet İnönü ve Alparslan Bulvarı'nda da yoğun bir trafik vardı. Fotoğraflarla sizlere oradaki trafiği aktarmaya çalışmıştık. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi Atatürk Bulvarı üzerinde yoğun bir trafiğin olduğunu sizlere belirtelim. Dün de belirtmiştik. Atatürk Bulvarı'na da şu an ilk adımdan yola çıkacak olan sürücülerimize, vatandaşlarımıza belirtmiştik. An itibariyle Atatürk Bulvarı yine aslında rahat rahat seyahat yapabileceğiniz bir durumda değil, yoğun bir trafiğin olduğunu sizlere belirtelim. Tabii trafik polisi ekipleri de zaman zaman burada çalışmalarını sürdürüp trafiğin daha rahat bir seyirde ilerlemesi adına çalışmalarını da sürdürüyor. Bunu da sizlere belirtmiş olalım ve yayınımızın yavaş yavaş sonuna gelelim. Atatürk Bulvarı'ndaki trafik durumunun son durumu bu şekilde olduğunu belirtelim ve bu yayınları her gün biraz daha fazla, biraz bu saatlerde yine Atakum'daki, Samsun'daki trafik yoğunluğunu sizlere aktarmak adına bu saatlerde Samsun Canlı Haber TV ekranlarından karşınızda olacağız diyelim ve şimdilik herkese mutlu akşamlar dileyelim.